Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizinin bu akşamki bölümünde Yaman oldukça üzgün olacak. Çünkü Seher ona hiç beklemediği bir teklif ile gelecek. Seher Yaman'dan boşanmak isteyecek. Yaman kesinlikle bu durumu kabul etmeyecek. Seher'in kendinden vazgeçmemesi için elinden geleni yapmaya başlayacak. Ve Yaman Seher'e kendi elleriyle kahvaltı hazırlamaya başlayacak. Yaman bu süreçte Seher ile daha da fazladan ilgilenmeye başlayacak. Ama Seher ise zaman zaman bu ilgiden sıkılmaya başlayacak. Cenger de bu süreçte Seher'e oldukça destek vermeye başlayacak. Cenger Seher ile konuşsun, Seher'in Yaman'dan boşanmasına izin vermesin diyenler videoyu beğensin lütfen. Cenger zaten boşanma konusunu öğrendiğinde kesinlikle Seher'le konuşacak. Seher'in Yaman'dan boşanmaması için Seher'e akıl vermeye başlayacak. Seher'in ise giderek kafası karışmaya başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.